Bu videoda Valorant'ta en toksik, en güzel anları derledim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bir beğeni tuşuna basın. Artık bir beğenin videoları, abone de olmayı unut.
Ya yarrak gibi girelim ölelim ya.
Çekil çekil, önüme geçme. Gidin bak, izliyor musunuz? Bir mermi bak, izleyin.
Ya Faruk abi şekilli şukullu vurmaya çalışma ya.
Oy.
Efendim kanka.
Fark ettin mi? Kızların tam kızların istediği erkek modeliyim. Zenginim, yakışıklıyım, akıllıyım ve iyi oynuyorum ve kızlar peşimde. Fark ettin mi Ömer?
Kim ya?
Benim.
Ya?
Benim.
Ha. Zaten oğlum.
He bak bak bu kız peşimde, bak şu kız peşimde, şu kız peşimde, şu kız peşimde. Hepsi benim peşimde.
Ben de Allah'ının götünde.
Bura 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 bura. Ne? Senin isminin anlamı ne? Bak sen havalı duruyorsun biraz.
Anana sor, anana, anan daha iyi bilir.
Ya sen sussana sikli bayan.
Deli ya. Ay ne
<laughs>
Ben kıdırıyor ya bir de amına koyayım.
Ay deli ya bu. Şapşalım lan ben.
Öylesin zaten, günaydın.
Günaydın.
Kokuşuyordur ha.
Ya bak bir şey demiyorum, hala bana laf atıyorsun sikli bayan. Artık sus ya.
Ter kokuyordur. Ter kokuyordur.
<laughs> Ya bir sus artık be.
Kokuşan.
Ya bir sussana oğlum, bak kötü bir şey demek istemiyorum. Kalbini kırmayayım senin. Sümüklü ne amına koyayım.
Sen kimsin?
Sümüklü ne la? Seni pis. Boklu. Boklu. Boklu.
Burnunda sümük kalmış.
Sidik. Amına koyarım lan ortalığı.
Sıçtığım oyunu cıvıtmadan oynasak kanka bir sıkıntı kalmayacak, biliyor musunuz? Gerçekten bak. Şu salak salak zaten.
Bacınız.
Orada bir düşman kaldı. 4.
Sen eğilsene.
Nereden aldın?
Neden yaptın bunu?
Canım çekti.
Arkadaşlar şu an tek tıkla katılabileceğiniz tamı tamına 27 kişinin kazandığı bir VP çekilişimiz var. Aşağıya bıraktığım valodrop Discord adresinden giveaway odasına gelip tek tıkla şu aşağıdaki emojilere tıklarsanız katılıyorsunuz. Ayrıca de Valorant'ta kasa açmak bir hayaldi değil mi? Artık valodrop sayesinde Valorant'ta kasa açıp katlayıp VP olarak onları geri çekebilirsiniz. Örneğin hemen bir tane kasa açayım size. Gördüğünüz gibi 66 al verdik, 70 aldık. Çok bir şey değil ama kasa açıp şansınızı denemek istiyorsanız referral kod kısmına karinca yazarsanız 10 coins'inizi alıyorsunuz. Ayrıca de bu video özel sadece 50 kişiyle sınırlı olan 10 coin kodunu bonus kod kısmına girerek de hediye coin'inizi alabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler arkadaşlar.
Damla bu eli al, götümü açıyorum. Açıp bırakacağım, bir daha hiç kapatmayacağım.
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Oh, hadi hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Oğlum sandalyeden düştüm.
Sen kız mısın canım? Ses tonum nasıl sence?
Silah niye almadın? Ağzına sıçtım. Abi 5 saattir silah al diyorum ya.
Havalı mıyım şu an?
Mal mısın sen?
Ne kadar salak salak davranıyorsun ya. Bir saattir kafayı yiyorum burada ya.
Cypher B long'da.
120 kanka, bıçak at, bıçak at, bıçak at. Can az.
Kanka sesim geliyorsa dinle. 1,5 yıldır bu oyuna elimi sürmedim. Girdiğim ikinci oyun, tamam mı? Çok da sikimde değil yani.
Sen de Kıbrıslısın galiba sen kardeş.
Hayır kardeş, Batman'lı.
Batman ne la? Ben de Spiderman.
Gel gel 60 60 60.
Lan öldü.
İyisin oğlum.
Bir daha var orada Reyna.
Lan öldü o da.
Harikasın.
Gerizekalıyı uyardım ama Reyna arkana bak dedim ben.
Ama niye adamın arkana bak diyor.
70. Heaven alt.
Vandalişko.
Oradan saat katılır mı?
100 defa vandal almıştım. C var, E var.
Hamam var bir tane.
Kır beni, beni kır. Kırsana. Abi beni kırsana.
Abi özürlü müsün sen? Anlamıyorum, özürlü müsün? Hayır. Sanki 8000 tane silahım var elimde. Hem adamla çatışıyorum, önümden damla geçiyor böyle mavi mavi. Beni kır diye bağırıyor.
Beni vur, beni vur beni vuracaksın.
Abi salak mısın? Oturdum adamla çatışıyorum. Önümden mavi mavi bir şey geçiyor ve beni kır, beni kır.
Ya.
Koltuğum düştü ya.
Kanka ya.
O da koltuk demeye ya bir şahit yani.
İster oğlum artık koltuk alsana bir kendine ya.
Niye alayım oğlum? Oturuluyor işte.
Koltuğun yarısı yok. <laughs> Yarısı yok.
<laughs>
<laughs> Nasıl oturuluyor la? Ben yemin ediyorum oturunca şey yapıyorum. Bir yerden destek alıyorum.
Yok ben almıyorum. Gayet de rahat oturuyorum. Aynen ortasını siktim kanka.
Mariana Çukuru var orada.
Aynen ortasını siktim koltuğun.
Mariana Çukuru.
Mamak da var ya adamın anasını. Anasını.
Oh, kalbim çıktı.
Ben Mamaklıyım.
E ben de mamaklıyım.
Tamam o zaman vandal atsana gel. Ya çalma lan.
İkinizin de anasını
Çalan oçtur kanka. Çalan en adi orospu çocuğudur.
Tamam bak Mamaklıyım yapma bak.
Çalan en adi orospunun oğludur kanka.
Kardeş
Tamam mı? Çalan en adi şerefsizdir amına koyayım ya.
attım ya oğlum.
Abi sen at. Çalan var ya en adi şerefsizdir lan kral.
Lan attım ya resmen.
Yılan yok vardır değil mi? Vardır.
Var var var.
Yok ya, yılan yok.
Köstebekte nasıl yok ya?
Rize bölgesinde çok yılan.
Damla yılan görse bayılır.
Nasıl kanki? Nereden biliyorsun ki bayılacağını?
Şimdi anladım oğlum ne alaka.
En azından yavruymuş.
Hayır, çok kocamandı.
Sen nereden biliyorsun?
Duydun değil mi Jaska'ya?
Vay be. Süpermiş ya.
Ya. Söyle söyle ne kadar büyük. <laughs>